Türkiye'de sorun, Türkiye'de siyasetin yapılma şeklidir. Siyaset nereden besleniyor? Ekonomiden. TOBB Başkanı. Kaç senedir TOBB Başkanı? Anlatabiliyor muyum? Türkiye'de iş dünyası siyasetle iyi geçinmek zorundadır. İş dünyasının bu iyi geçinmek zorunda olması dolayısıyla TOBB başta olmak üzere bütün kurumlar seslerini bir e, miktar çıkarabilirler. O bir miktar çıkardıktan sonra belli bir yerden sonra susmak zorunda kalır. Yani bugün TÜSİAD'ın eskisi gibi çok güçlü iş dünyasında başkanları yerine Cansen Hanım'ın gelmesi gibi, şu anda Sayın Orhan Turan'ın gelmesi gibi daha teknokrat başkanlarla yönetilmesinin nedeni nedir? Efendim biz doğruları birilerine söyletelim, arkalarında da duralım ama dayağı biz yemeyelim. Türkiye'de iş dünyası ve vatandaş enflasyonun düşmesi için maliyet ödemek istemiyor. Maliyet ödemek istemediği için de bu enflasyon düşmeyecek. Siyaseti yapan da bunlar maliyet ödemek istemiyorlar, eninde sonunda bana destek olacaklar dediği için siyaseti bildiği gibi yapıyor. Denize düşen yılana sarılır. Arkadaşlar Türkiye'de enflasyon kalıcı olarak düşmeyecek. Hiçbir zaman. Hiç kimse maliyet ödemeyi istemiyor. Ödemek istememelerinin de bir nedeni var. Hukuk yok. Yeterli değil. Çünkü vergi adaleti dahil, bugün Mehmet Şimşek bakın açıklama yapıyor. Diyor ki vergi yüzsüzlerini açıklayacağım. Ya kardeşim vergi yüzsüzü olan e, ve vergilerini e, nedir adı affettiğin bir sürü kişi var. Onlar muteber kişiler. Siyaset e, ticaretten, ticaret siyasetten nemalanıyor. Ha, ondan sonra I M F gibi Mehmet Şimşek yönetiyor. Tarafsız konuştuğun zaman zaten kimse sevmiyor. Daha az istemiyor. Önemli değil. Şimdi mesela birisi geçen gün çok güzel yazmış. Ben e, herhangi bir reyting kaygım yok. Ben kendim için ve çocuklarım için yapıyorum bunu. Çocuklarım derken gençler, işte Black Swan Finans ekip. Şimdi burada ajandan olmadığı zaman, gerçekleri söylediğin zaman herkesi mutsuz ve herkesi rahatsız edersin. AK Parti'nin oy oranıyla Türkiye'deki eğitim oranını arasında ters bir ilişki var. Oy oranı düşüyor eğitim düzeyi arttıkça. Eğitim düzeyi artıyor, oy oranı düşüyor. Şimdi bu beyaz yakalılar ekonomiyi daha iyi olabileceğini düşünüyorlar. Niye? Objektifler ve görüyorlar abi. Takım tutar gibi parti tutmuyorlar. Takım tutar gibi ekonomiye bakmıyorlar. Demek ki cehalet büyük oranda siyaset, siyaset büyük oranda Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek de size, tamam mı? Yani Taner Yıldız'ın söylediği gibi, eski Enerji Bakanı Sayın Taner Yıldız'ın söylediği gibi, AK Parti'nin oy oranı eğitim düzeyiyle ters orantılı. Şimdi ben soruyorum. Bu hükümet, bu yönetim Türkiye'de eğitim seviyesinin artmasını ister mi istemez mi? Soruya ajandasız bir soru. İster mi istemez mi? Kardeşim, sabit gelirli, emekli dayılar, çıkar telefonunu diyenler, vatan millet Sakarya diyenler, ondan sonra beka sorunu diyenler, işte bizim e, nedir adı, Allah'a şükür Müslümanız diyenler. Hepimiz aynı ülkede dostça ve kardeşçe yaşayabilebiliyor isek bu Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı. Mustafa Kemal Atatürk dini e, desteklemiş, desteklememiş falanmış filanmış. Ne önemi var kardeşim? Şu önemi var. Türkiye'de dini duygulara hitap etmezseniz seçilemezsiniz. Eylül ayı ile birlikte seçim sattı haline geri sayımın başlayabilme ihtimalinden korkuyorum. Ama Eylül'de de dolar almayacağım. Neden? Mehmet Şimşek'in gitme ihtimali var mı? Sıfır diyemem tabii. Ama çok düşük. Seçime kadar gitmez. Ve fakat şunlar yapılmıyor mu? Bir e, AK Parti içerisinde bir grup Berat Bey'i pişirmiyor mu? Pişiriyor. E çünkü onların da ayağına basılıyor. Bu gayrimenkulle ilgili falan alınacak önlemler şunlar. Borsacıların ayağına basılmıyor. Basılıyor. Varlık fonunun ayağına basılmayacak mı mesela? Mesela. Tamam mı? Şimdi bunlar böyle yavaş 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 olacak. Birilerinin ayağına basılın, önce halkın ayağına basacaklar dibine kadar.